itinayla sosyal medyada paylaşan Ankara'da İlhan Özdemir abime çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ne yapsak emeklerini ödeyemeyiz. Bütün yayınlarımızı sosyal medyaya yüklüyor. Sevgili İlhan abi, gözlerinden yüreğinden öpüyorum. Çok çok teşekkür ediyorum sevgili İlhan abime. Yine bu yolda bana 6 ay boyunca Topçam Seyahat, Topçam Turizm destek verdi. Ulaşım sponsorum oldu. Onlara da yürekten teşekkür ediyorum. Turhal'da bulunan Mutlu Yücel'e, otogarda bulunan tüm Topçam çalışanlarına buradan selam olsun. Sevgili patronumuz Olgun Dizman'a da Topçam Seyahat'e çok çok teşekkür ediyorum. İnanın sizler de yolculuk yapacaksanız sevgili başkanım, Topçam Turizm'i tercih edin. Gerçekten her zaman bizim yanımızdalar. Bu 6 ay süreç içerisinde yine bizleri yalnız bırakmayan ve bize ana sponsorluk yapan Engin Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Üzeyir Engin'e çok çok teşekkür ediyorum. Bize sanatçının ve sanatın dostu, kazandırmaya devam ediyor biliyorsunuz. Gerçekten her zaman da yanımdayım dedi. Birazdan da bizlerle birlikte olacak ve inşallah Eylül 15'in müjdesinde tekrar yeni yayın dönemimizi de birlikte burada konuşacağız. Yine Ekin TV Yönetim Kurulu Başkanımız Hüseyin Yıldırım'a da çok çok teşekkür ediyorum. Yeri geldi zaman aşımında bize uzattı. Emrah Binici sevgili müdürüm bizi izliyorsa hep şunu sordu. O sahneyi gerçekten nasıl dolduruyorsun? Ama bunun tüyosunu vermeyeceğim sevgili Emrah. O bizde kalsın. Eylül'de reklam arasında tekrar görüşeceğiz. Sanatçımız hazır değil mi hala? Yok mu? Biz bir şiir mi okuyalım? Abi ustayı bir alabilir miyiz o zaman? Usta gelsin o zaman. Bir şiir okuyalım. Ondan sonra devam edelim. Hayli zaman geçti bu sevdanın üstünden. Söküp şu yürekten atılmıyor be usta. Gözlerimde hala onun gözleri. Uyku tutmaz geceleri, yatılmıyor be usta.
Ne zaman ilaç oluyor ne bir başka ya. Eksilmiyor başımdan her daim efkar. Söylemesem kimselere, etsem de inkar. Herkese de bu dert anlatılmıyor be usta. Nereye gitsem, ne yapsam ki elinden? Bir şey söyle, kurtar. Çok güzel tanıdım, atamadım beynimden. Hiçbirine onun gibi bakılmıyor be usta. Alt üst etti benim mevsimlerimi. Görmedi gözümden akan denizlerimi. Kaç kez yakmak istedim resimlerini. Ellerim gitmiyor, yakılmıyor be usta. Kader mi, yazı mı bilmem ki nedir. Azar azar içten içe eritir. Ne çare ki başa gelen çekilir. Olacaktan kaçılmaz. Çıraklık geçti de sevda geçmemiş. Tepeden tırnağa bana işlemiş. Gönül kapım herkeslere kilitlenmiş. Yıllar geçti, açılmıyor be usta. Yıllar geçti, açılmıyor be usta. Sökemedim bu derdi şu içimden. Nere gitsem içimden. Alın dedim tüm servetimi, kurtulayım elinden. Olmuyor. Anılar bir türlü satılmıyor be usta. Hatıralar bir türlü satılmıyor be usta. Satılmıyor be usta. Satılmıyor.
Bir türlü hatıralar bir türlü satılmıyor be usta. Bu klipte emeği geçen sevgili Gülcan kardeşime çok teşekkür ediyorum. Sevgili Aşık Alican'a teşekkür ediyorum ama en başta da sevgili Muhsin Türk abim. Çok çok teşekkür ediyorum bu konuda. 6 ay boyunca, 25 program boyunca da hep destek oldun, yanımda oldun. Sevgili Dursun Avşar abicim hoş geldin, sefalar getirdin. Çok çok teşekkür ediyorum. Konumuz mu hazır? O zaman o güçlü alkışlarınız var mı? O güçlü alkışlar Zuhal Karabulut için gelsin o zaman.
Yar bağında bir gül idim, soldurdun ben, soldurdun. Bak şu perişan halime, güldürdün eli güldürdün. Bak şu perişan halime, elleri bana güldürdün. Meskenin yüce dağ olsun, gül eğlen yüzün ak olsun. Hayırsız olsun, öldürdün beni öldürdün. Vefasız başım sağ olsun, öldürdün beni öldürdün. Dünyamı başıma yıktın, umuduma kurşun sıktın. Neydem özü çürük çıktın, kandırdın beni kandırdın. Neydem özü çürük çıktın, kandırdın. Meskenin yüce dağ olsun, gül eğlen yüzün ak Hayırsız başın sağ olsun. Öldürdün beni, öldürdün. Vefasız başın sağ olsun. Öldürdün beni, öldürdün. Ne bitmez çilem var imiş, sevip ayrılmak zor imiş. Bilmedim gözüm kör imiş, kandırdın beni, kandırdın. Bilmedim gözüm kör imiş, yandırdın beni, yandırdın. Meskenin yüce dağ olsun, gül eğlen yüzün ak olsun. Hayırsız başın sağ olsun. Öldürdün beni, öldürdün. Vefasız başın sağ olsun. Öldürdün beni, öldürdün. Mazlum yar, yeller eser dem yerinden. Niye aşkın defterinden sildirdin beni, sildirdin? Niye aşkın defterinden sildirdin beni, sildirdin? Meskenin yüce dağ olsun, gül eğlen yüzün ak olsun. Hayırsız başın sağ olsun. Öldürdün beni, öldürdün. Vefasız başın sağ olsun. Öldürdün beni, öldürdün. Meskenin yüce dağ olsun. Gül eğlen yüzün ağ olsun. Be soysuz başın sağ olsun. Öldürdün, öldürdün. Hayırsız başın sağ olsun. Öldürdün beni, öldürdün.
Sevgili Zuhal, hoş geldin, sefalar getirdin.
Teşekkür ediyorum.
Sözleri Mazlum Baba'ya mı?
Sözler Mazlum amcaya ait. Ellerinden öpüyorum. Selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum.
Selam olsun.
Benim de çok severek, çok hissederek okuduğum bir türkü. Kaydı yaptık, bitirdik. Sonra Koray'la oturuyoruz. Dedim ki ya Koray, ilk kez kendimi dinleyip ağladığım bir türküdür bu. <laughs> O yüzden çok seviyorum bu türkü. Mazlum amcaya gelsin. Çok teşekkür ediyorum.
Evet. 25 programda 3 kez ne zaman arasam yok gelmem ya da işim var demedi.
Başım üstüne.
Bugün de finalimizde bizi onurlandırdın.
Her zaman yanındayım senin için.
Çok çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Seni çok seviyorum biliyorsun ve sevgili Hüseyin'in bende yeri çok farklıdır.
Sağ olasın.
Ekin TV'nin bende yeri farklıdır. Çünkü bizlere, sanatçılara, türkülere sahip çıkan bir kanal olduğu için biz de tabii ki koşa koşa geleceğiz. Biz de her zaman Ekin TV'nin yanındayız. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, tekrar hoş geldin. O güçlü alkışlar Zuhal Karabulut için gelsin.
Teşekkürler. Teşekkürler.